Zeki az gaz git. Zeki az gaz git.
Baba baba.
Yana. Zeki az gaz git. Yana.
Hoppa.
Yes. Ya baba. Giremiyor. Baba yer kalmadı buna.
O benim. Mama o benim ya. Benim.
Tuba girmiyor oraya. Giremez.
Baba o benim ya.
Tuba hepsi senin değil.
Bak burada çok. Bak burada var bak.
Hmm, ama ya. Ya Tuba bozacağım seni ya. Bozma. Hayır. Kule. Bozma. Hayır. Allah senin kelamın alsın Tuba. Bozdum.
Hayır.
Sen kuleyi ben yaptım. Şuna bak, eve ezik. Hey. Baba başka kalmadı. Başka kalmadı.
Olmasın. Ay dur.
Böyle yapma.
Yap. Baba nasıl yapıyor? Kendi. Of.
Yes.
Canım, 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 kadar.
Olsun sonra.
Bari bana muhatap et.
Ya benim! Ya benim!
Of ya ama ya kalmadı başka ya. Çünkü bu benim saçım.
Şunu al.
Hiçbir şey yok.
Tam biraz sekiz.
Uy. Ya bunlar küçük ya. Diyor musunuz siz ya? Bak bunlar küçük mü?
İstersen,
Küçük. Bak. Ne yapacağım?
istersen, istersen de isteyelim.
Hı. Öyle kalsın. Bir şey olmaz baba. Baba şunu geri alır mısın? Şunu. Babaş. Hmm. Düştü. Uy.
Yavaş yavaş yap.
Evet son bu kaldı baba. Başka kalmadı.
E düşmüyor bu.
Mi? Mi? Mi?
Düşmüyor la.
Mi?
Baba bu düşmüyor.
Mi?
Baba bak.
Baba bunu ayağıma sokayım mı?
Baba ben bunu koydum. Sonra da büyük büyük yaptım.
Baba ayağımı sokacağım. Soktum. <laughs> Görüyor musun ben?
Ben de.
Bozdum ya. Yazık ya. Yazık.
Ben de.
Yaptım. Hayır.
Esse ben de ondan yapayım.
Dur lan.
Ha.
Bir tanesi nerede?
Tanesi mi?
Hmm, buradaymış. Bunun yeri biraz.
Tanesini de alırsın. İstersen bir daha vereyim.
Heh, kolyeyi de sattım baba.
Baba ben bir tane şey yapacağım.